Buyurun. Merhabalar, hayırlı olsun, tebrik ediyoruz. Merhabalar, merhabalar.
Bir fotoğraf alalım ya. Toplu böyle şey yeter mi? Bir fotoğraf yeter ya.
Ziyarete geldiler. Ben de yeni yönetimi tebrik için geldim.
Hayır işte onlar da siyasi partilerden aday olanlar gelecek diye böyle bir...
O konsept ayrıca, onu ayrıca konuşuruz.
O, tamam, sizinki iadeye ziyaret.
Ben bir iade ziyareti yapayım mı? Eyvallah.
Biz yeni yönetim olarak protokol ziyaretlerine başladığımızda belediyemizi de ziyaret ettik. Sağ olsunlar başkanımızı iade ziyarette bulundular. Yönetim kurulu olarak siyasi partilerden de adayları davet edeceğiz. Bu konuda da başkanımızdan tekrar randevu isteyeceğiz. Kendisinin adaylığının kesinleşmesini beklemiştik. Bundan sonra inşallah bugüne kadar belediyemizin bizden görüş almasından memnunduk. Bundan sonra da aynı görüş alışverişinde bulunmayı bekliyoruz. Bu da bir ilk adım olsun istedik. Teşekkür ederiz.
Değerli arkadaşlar, yeni yönetimi tebrik etmek için geldik. Onlar sağ olsunlar bizi ziyaret etmişlerdi yönetim kurulu üyesi arkadaşlar olarak. Biz de inşallah bundan sonra arkadaşlarımızla birlikte, tabii arada bir seçim var. Ondan sonra da tekrar seçilebilirsek, Allah takdir ederse, Akhisar halkı takdir ederse, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da, ama bundan sonra daha da sıklaşarak Akhisar'ı birlikte inşa etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz de bu köprülerin, zaten var olan köprüleri biraz daha sağlamlaştırmak için bugün buradayız. Sadece bir iade ziyaret ama yine de böyle kabaca panoramik olarak Akhisar'a ilişkin bazı şeyleri konuşabiliriz. Bu konuda her zaman belediyedeki kapımızın açık olduğu gibi Mimar Odası kapısında biz açık olduğunu biliyoruz. İnşallah bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben tekrar yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı, aralarında da bir başkan seçmişler Fatma Hanım. Onu da tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkan hazır.